Almanya'da çifte vatandaşlığı mümkün kılacak yasa tasarısı Federal Meclis'te kabul edilmesi Almanya'daki Türk toplumunda da sevinçle karşılandı. kırk yıldır çifte vatandaşlık hakkı için mücadele eden Almanyalı Türkler, yasanın meclisten geçmesiyle birlikte hem mağduriyetlerini gidermiş hem de önemli bir kazanım elde etmiş oldular. Yeni vatandaşlık yasası hakkında açıklamalar yapan Kuzey Ren Vestfalya Seçim Hakkı Girişimi Başkanı Bahattin Gemici, Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan koalisyon hükümetinin cesur ve önemli bir adım attığını belirtti. Girişim Başkanı Bahattin Gemici, çifte vatandaşlığın kabulüyle Almanya'da yaşayan göçmenlerin uyumunun ve demokratik yaşama katılımının kolaylaşacağını belirtti. Gemici ayrıca yeni yasayla Almanya'nın kalifiye eleman ihtiyacının da karşılanacağını belirtti. Kuzey Ren Vestfalya Seçim Hakkı Girişimi tarafından yapılan basın açıklamasında Türk toplumu olarak kırk yıldır verdikleri mücadelenin başarıya ulaşmasından mutluluk duyduklarını belirtti. Girişim Başkanı Bahattin Gemici ile girişim sözcüleri Aysun Aydemir ve Necla Marangoz yaptıkları ortak açıklamada umutsuzluğa kapılmadan sabır ve sebatla mücadele ettik ve kazandık. Türk toplumu eşit haklara kavuşmak için birlik ve beraberlik içinde mücadele ederek yeni kazanımlar elde edeceklerdir görüşünü savundular. Yeni yasanın yürürlüğe girmesiyle yurttaşlarımızın Almanya'daki yasal konumlarının güçleneceğini, kendilerini daha güvende hissedeceklerini ve seçimlerde oy kullanabileceklerini belirten girişim sözcüleri, yurttaşlarımızı siyasi partilere üye olmaya ve aktif siyasete katılmaya davet etti.